Dağın başında duman, bulan dereler bulan da bulan dereler. Dağın başında duman da bulan dereler bulan. Haber edin yarime, evleri yakın ulan da evleri yakın. Haber edin yarime, evleri yakın ulan da evleri yakın. Kale kaleye karşı, kalenin önü çarşı. Gel sarılıp yatalım, dosta düşmana karşı da. Gel sarılıp yatalım, dosta düşmana karşı da, dosta düşmana.
Tamam, sen gel.
Saravu çiçek açtı, ayağıma dolaştı. Yavrum senin dumandan dünya aceli kaçtı. Saravu çiçek açtı, dibinden duranından. Açtı gülüm geliyor da evliya kıranından da evliya kıranından.
Yaşa hocam, yaşa.
Bu kay bana sevdalıktan yetti canıma, yetti, yetti canıma. Bu kay bana sevdalık yetti canıma, yetti. Ağlayarak güzeldim, gençliğimiz hep gitti de gençliğimize. Ağlaya gene güldüm, gençliğimiz hep gitti de.